Beni çölden çöle atsan da Yine Sen'den umut kesmem. Garipler içine katsan Yine Sen'den umut kesmem. Ömrümüz besli kafeste, Daima kulağım seste. Can çıkarken son nefeste Yine Sen'den umut kesmem. Dolaştırsan halden hale, Hoştur Sen'den gelen çile. Ölümden ötede bile Yine Sen'den umut kesmem. Şu gönlümün yaresine Sen merhem ol çaresine. Atsan veyil deresine Yine Sen'den umut kesmem. Arasat'tan aşırtsan da, Mahşer günü şaşırtsan da, Ol sırattan düşürtsen de Yine Sen'den umut kesmem. Feymani'nin tapusunda, Sen gizlisin yapısında, Vallahi cehennemin kapısında Yine Sen'den umut kesmem.